Herkese selamlar. Bu videoda Need for Speed Carbon'daki gelişmiş modifiye moduna hep birlikte bakacağız. Aynı zamanda bir tane de Nissan Skyline modu attım. Bunun içerisinde de çeşitli vinyl'lar falan var. Gelişmiş modifiye seçenekleri bu arada bütün arabalarda geçerli. İsterseniz onu da N F S Car sitesinden indirebilirsiniz. İlk olarak performansla başlayacağız. Şöyle tek tıkla hepsini optimize ediyoruz. Yani en iyi parçaları alıyoruz. Daha sonrasında geldik aftermarket kısmına. Tamamen lisanslı body kitleri koymuşlar. Lisanslı tamponları falan koymuşlar ki bence bu çok güzel olmuş. Şöyle C-West falan var, Borillo var, Arashi var. Yani bildiğiniz bütün parçaları neredeyse koymuşlar. Şöyle hemen hızlıca ineceğim ve C-West'i alacağım. Bunu zaten Hızlı ve Öfkeli serisinden biliyorsunuzdur. V-Spec var gördüğünüz gibi. Nissan'ın kendi kitleri. Sırasıyla hemen hepsini size göstereyim. Tabi bu attığım Nissan Skyline modundan kaynaklı bu arada. Hemen şöyle yan marşpiyeli ayarlayacağız. Size göstereyim. Daha sonrasında V-Spec'i alacağız. Lisanslı seçeneklerin olması gerçekten çok güzel. Daha sonrasında geldik ön çamurluk ayarına, şöyle kabartma yapabiliyoruz çamurluğa ki ben muhtemelen buradan Z-Tune alabilirim. Arka tampon için de aynısını yapacağım. Kaputa geldik, hemen sırasıyla kaputa da bakalım. İnbaba bak, bu zaten en güzellerden biri. V-Spec iki gayet güzel. Yine de en aşağıya kadar inelim, siz de görün. Bayağı bildiğiniz güzel modifiyelerin hepsini koymuşlar. Hemen şöyle V-Spec ikiyi aldım. Daha sonrasında geldik roof kısmına. Burayı da istersek karbon fiber yapabiliyoruz. Ama benim hoşuma çok gitmiyor, o yüzden yapmayacağım. Arabayı roof scoop da eklemeyeceğim. Şöyle sırasıyla bir bakalım hangi rüzgarlıklar varmış diye. Bak yine A P R'nin güzel bir rüzgarlığı var. C-West var. Wheelside var. Rocket Bunny'yi koymuşlar. Speed Hunters falan. Yani günümüzdeki Need for Speed oyunlarından bile çok daha detaylı modifiye seçenekleri koymuşlar. Hepsini size göstereceğim. Bunlar zaten oyunun kendisinde olan seçenekler. O yüzden bakmaya gerek yok. C-West'i alayım, yine takım olsun. Daha sonrasında geldik farlara. Bu oyunda normalde farları değiştiremiyoruz. Ama bunu da eklemişler. Şöyle hafiften kısık olanı alacağım. Stop lambalarına da bakabiliyoruz. Nismo'nun kendi şeyi var. Hemen bunu alacağım ama diğerlerine de sırasıyla bir bakalım. Aslında R otuz beşinki de gayet güzel duruyor. Bunu alacağım. Dikiz aynalarını da değiştirebiliyoruz. Speed Hunters falan var ama stok hali bence daha güzel. Kapılara da müdahalede bulunabiliyoruz. Underground ikideki gibi. Şöyle şekil açılsın. Daha sonrasında bagaj ayarı yapma var. Şöyle buralara karbon fiber detaylar falan ekleyebiliyoruz. Bunlar benim çok fazla hoşuma gitmiyor. O yüzden karışmayacağım. Bitti mi bitmedi, hemen buradan şöyle bir egzoz ayarı da yapacağım. Bak şu en baştaki zaten titanyum gayet güzel. Üstüne bunu bir de hayvan gibi büyüteceğiz. Daha sonrasında burada stance ayarı var. Kamber, teker ayarları falan her şey burada mevcut. Şöyle yüzde on beşlik bir kamber vereceğim. Aynısını arka teker için de yapacağım. Daha sonrasında ön palet genişliğini şöyle yüzde on seviyesine çekeceğim. Çok abartmaya gerek yok. Arka tekeri de aynı şekilde ayarlıyorum. Ön tekeri birazcık genişleteceğim. Şöyle bu da yüzde on seviyesinde gayet güzel duruyor. Arka tekeri de aynısını yapacağız. Buradan tekerleri aslında marka seçme de var. Şöyle yüzde yüz yapayım, hangisi denk gelirse olsun. Buradan plakayı bile değiştirebiliyoruz ama ben şimdilik bununla uğraşmayacağım. Hemen alt aydınlatmaya, alt ışıklandırmaya geçiyoruz. Neon var, L E D var ve bunların varyasyonları var.
Ben şöyle neonu alacağım. Daha sonrasında buna ince bir renk ayarı yapalım. Rengi de şöyle koyu mavi tonlarında olsun. Geldik jantları ayarlamaya. Burada marka marka ayırmışlar. Normalde yukarıdan aşağıya doğru gidiyordu ki bence böyle çok daha güzel olmuş. Hemen şöyle Volk'un altı kollu jantını alacağım ve yirmi inç yapacağım. Arka tekeri de aynı şekilde yapabiliyoruz. Normalde araca bu arada splitter falan da ekleyebiliyoruz ama bu tabi taktığımız tampondan tampona göre değişebiliyor. Şöyle C-West'in kanatçıklarını ekledim. Intercooler da ekleyebiliyoruz. Hangisini eklesek bence Nismo yazısı bir tık daha güzel duruyor. Bunu aldım. Arabaya istersek difüzör de ekleyebiliyoruz ama şu anki koyduğumuz tamponla uyumlu değil. Bu yüzden ekleyemiyoruz. Hatta şöyle gördüğünüz gibi motoru bile değiştirme var. Bunu yapıştırdım. Arabaya şöyle Too Fast Too Furious'taki yani Hızlı ve Öfkeli'deki kafesi yerleştirdim. Bagaja ses sistemi dahi kurabiliyoruz. Underground ikideki gibi yapmışlar. Bence çok güzel olmuş. Bunu da ekledim. Ve hatta gördüğünüz gibi bagaj kısmına neon bile ekleyebiliyoruz. Bunu da ekledim. Koltukları da değiştireceğiz. Şöyle aslında kırmızı renk mi yapsak? Hadi mavi yapalım. Sol koltuk da aynı şekilde mavi olsun. Daha sonrasında geldik direksiyonu değiştirmeye. Adamlar bunu bile koymuşlar. on numara beş yıldız olmuş. Şunu alacağım. Bitti mi? Bitmedi. Burada isterseniz eğer şöyle body kitler de var. Ama biz kendimiz ayarladık. Daha detaylı bir şekilde baktık. O yüzden gerek yok. Kaliper ayarlarını geçiyoruz. Brembo alalım. Bence en iyi markalardan biri Brembo. Daha sonrasında fren diskini de değiştireceğiz. Şöyle şu güzel gibiydi. Bunu alacağım. Lastikleri de değiştirebiliyoruz. Grip var, drift var, Toyo Tires falan var. Şöyle Toyo'yu alacağım. Geldik şimdi camlara yazı yazmaya. Normalde hatırladığım kadarıyla karbonda camlara yazı yazma yoktu. Ama biz tabi yazı da yazacağız. Hemen şöyle arka cama da aynısını yapıştırdım. Ve vinyl'lar var. Gördüğünüz gibi Hızlı ve Öfkeli'nin vinyl'ını da koymuşlar. Buradan istersek kaput rengine kadar, rüzgarlık rengine kadar her şeyi ayarlayabiliyoruz bu arada. Hatta kaliper rengini bile ayarlayabiliyoruz. Şöyle bunu da kırmızı yapalım. Sürüş yüksekliğini düşüreceğim. Arabayı iyice yere basacağım. Camların rengini de aslında şöyle mavi tonlarında yaparsak daha güzel olabilir. Hep birlikte aracımızın son haline bakalım. Hızlı ve Öfkeli'deki seçeneklerin aynılarını koymuşlar bir kere. Bu gayet güzel. Tabii biz birazcık değişiklikler yaptık. Kaput falan ekledik. Farlarla oynadık. Jantları değiştirdik. Rüzgarlığı kafamıza göre taktık. Hatta stop lambalarını bile değiştirdik. Ama yine de on numara beş yıldız olduğunu düşünüyorum. Şöyle kapıları falan açma bile var. Bagajı bile açabiliyoruz. Şöyle her tarafı açtım. Motor detayına kadar her şeyi modifiye ettik. Şu ana kadarki gördüğüm en güzel modifiye seçenekleri bu moddaydı. Yavaştan bir de yarışlara gireceğiz ama siz de arabayla ilgili yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Geldik ilk yarışımıza, sprint yarışına. Lamboların arasında kaldık anasını satayım. Şöyle nosumu çatlattım. Araba cidden bayağı bir kaliteli duruyor. Şöyle önden de göstereyim.
Dön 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 dön, çok güzel. Tam bir hızlı ve öfkeli hissiyatı veriyor araba. Tabi dediğim gibi ben birazcık değişiklikler de yaptım. Amacım size modu tamamen göstermekti. Bu arada gelişmiş modifiye modu, e, ben bunu yorumlara sabitlerim. Yorumlarda bulursunuz ama kurması birazcık zahmetli. Kurmak için üç dört tane daha program falan kurmanız gerekiyor. Ki attığım linkte zaten bunların hepsi yazar. Dayı çık bir önümden be, gözünü seveyim ya. Bas bas bas. Bundan sonra bir yarışa daha gireriz çünkü baya baya zevkli. Hop zıpla. Gelişmiş modifiye modunda dediğim gibi böyle egzoz seçenekleri falan var. Ne bileyim işte camın üstüne yazılar yazabiliyorsunuz. Farklı farklı rüzgarlıklar, farklı farklı body kitler var. Ama attığım Nissan Skyline'ın kendisinde de özel modlar var. Yani e, bu tamponlar falan bu moda özel. Diğer arabalarda bulamazsınız. Onu da söyleyeyim. Daha çok kamber ayarı gibi, e, egzoz gibi modlar var. Şöyle nasıl çatlatalım. Bas baba. İlk yarışımızda hızlı ve öfkeli Skyline'la finish çizgisinden birinci şekilde geçiyoruz. Araba hakikaten on numara beş yıldız bu arada. Geldik ikinci yarışımıza. Arabayı bir de böyle bir daha test edelim güzelce. Dediğim gibi bu arada bunu kesinlikle unutmayın. Gelişmiş modifiye seçeneklerinde bütün arabalarda bu modifiye seçenekleri yok derken adama çarptım. Çık dayı, çık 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 çık. Allah seni kahretmesin ya. Yani mesela Mazda R X yedi modifiye edersiniz ama bu kadar tampon seçeneği falan bulamazsınız. O yüzden Nissan Skyline modunu da attım. Nissan Skyline moduna özel çünkü modifiye seçenekleri vardı. Ama bütün bu işte egzoz seçenekleri olsun, kamber ayarları, neon ayarları, vinyl ayarları falan bütün arabalarda mevcut. Onu söyleyebilirim. Yani kesinlikle bence oynayın. Zaten dediğim gibi yorumlara ben bu gelişmiş modifiye seçeneğini de Skyline modunda atarım. İsteyenler kurar. Çatlat nosu. Yani günümüz oyunda, oyunlarında mesela Need for Speed Unbound'da bu kadar detaylı modifiye seçenekleri yok. Ya da ondan bir önceki oyun olan Need for Speed Heat'te bu kadar detaylı modifiye seçenekleri yok. Gayet güzel modlar var Carbon'da. Yani tam bir potansiyel modifiye oyunu diyebilirim. Şöyle yandan geçtim. Nos'u çatlattım. Bu arada Hızlı ve Öfkeli'deki aracın birebir aynısını yaparsınız zaten. Ben dediğim gibi birazcık modu göstermek adına değişiklikler yaptım. Amacım birebir aynısını yapmak değildi. Muhtemelen yorumlarda yazan olur çünkü Hızlı ve Öfkeli'nin burası böyle değildi diye. Ama amacım direkt birebir aynısını yapmak değildi zaten. Bas baba, yarışın yüzde seksenindeyiz.
Siz bu videoyu izlerken bu arada ben askerde olacağım. Onu da söyleyeyim. Bu bir aylık bir süre. Tabii şu anda siz bunu izlediğinizde on beş yirmi günüm falan kalmıştır. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Döndüğümde bütün yorumları okuyacağım ve de cevaplayacağım. Ve bu yarışta da birinci olduk. Modifiye modu böyle gösterdiğim gibiydi. Bayağı detaylandırmışlar. Motordan tutun bagaj sistemine kadar, hatta ne bileyim neona kadar her şeyi değiştirebiliyorsunuz. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Nissan Skyline modundaki ekstra modifiye seçenekleri de bu tamponlar vesaire olsun çok çok hoşuma gitti. Siz de arabayla ilgili yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.